Buyurun savcı bey.
Kenan komiser yok mu?
Biraz önce çıktı. İsterseniz arayıp geldiğinizde haber vereyim.
Ha, yok sağ ol. Ben kendim ararım. Benim bir telefon görüşmesi yapmam lazım. Bana biraz müsaade eder misin?
Tabii ki savcı bey. Bir emriniz var mı?
Yok sağ ol.
Bunun senin için ne kadar zor olduğunu biliyorum.
Hiçbir şey Kübra'nın o psikopatın elinde olduğunu bilmekten daha zor değil Yiğit.
Sen birini mi çağırdın?
Yok.
Dur. Ben bakarım.
Yiğit, sen ne arıyorsun burada? Kübra da ortaya çıkmadı mı?
Gel. Gel kızım. Gel güzelim benim.
Kübra'dan haber var mı? Ya Emir, sabahtan beri sizi arıyorum. Niye açmıyorsunuz telefonunuzu? Siz bir şey mi saklıyorsunuz benden? Emir ne olur söyle, Kübra nerede?
İyi Kübra iyi.
İyi de nerede abi?
Nereye ya? Nereye abi? Elif'i pastanenin ortasında bırakmış gitmiş, nereye iyi?
Yok, sizin haliniz hal değil. Böyle gecenin bu saatinde ikiniz baş başa sus pus.
Söylesene Yiğit. Neden söylemiyorsun? Söylersen bizi de mi öldürürler? Merak etmeyin, sayenizde ölü tanıdığımız yaşayanlardan daha fazla. Gidersek öteki dünyaya yabancılık çekmeyiz. Kübra nerede?
Tamam. Söyleyeceğim. Ama söz vereceksin, ortalığı velveleye vermeyeceksin, tamam mı?
Kübra nerede?
Seyhan'ın elinde.
Ne?
Sibel'in katili Seyhan'la mı?
Bak Kübra iyi. Seyhan'ın derdi Kübra değil. O yüzden ona bir şey yapmayacak. Bizden bir şey istedi. Sibel'i öldürürken kullandığı silah istedi. Biz de onu ona vereceğiz. O da bize Kübra'yı verecek.
Sizin bu akşam burada olmamanız lazım. Selim, sen Elif'i ve Derya'yı al. Güvenli bir yere geçin. Tamam. Hadi.
Siz delirdiniz mi ya? Ha? Kafayı mı yediniz? Kız katilin yanında bana sakin ol falan diyorsunuz.
Derya uzatma, tamam mı? Seninle uğraşmak istemiyorum.
İnanamıyorum ya.
Abi siz ikiniz tek mi gideceksiniz ya Seyhan'a? Şaka mısınız ya? Biz de gelelim size. Ne yapacaksınız tek?
Hayır Selim. Aynı hata bir daha yapmayacağız, tamam mı?
Ya en azından yakında bir yerde duralım abi. Ne olur ne olmaz ya.
Ya yardım mı etmek istiyorsunuz? Ha? Derdiniz bu mu? O zaman Elif'i alın güvenli bir yere koyun, tamam mı? Ve gözünüzü dört açın.
Yiğit. Elif annesiz babasız kalsın istemiyorum. Ne olur Kübra'yı da al geri dön. Sağ salim geri dönün artık lütfen.
Tamam hadi. Hadi Derya. Hadi. Al hadi işte. Haber verin ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.